Ha mesela nasıl benim aslında bugün nerede gitti? Gördüğünüz gibi sas pek oynuyor. Bu ne sas pekte? Ee, yeni karakter açacağım. Hem şey yeni karakter açanda sas pek videosu geldi. <laughs> Ve birazım boğazım cici. Tutulur ona göre. Gördüğünüz gibi gizli karakter yazıp görevlerimize bakalım. Hmm, elmas mı yoktu? Tamam dostlar. Kanala abone ol, like at, bildirimler asma unutmayın. Bir karşılaşma kazandım. 5 görev tamamladı. Çok asan görevler geldi. Bunları hızlıca tamamlayayım. Gözün. Ve dostlar benim. Tamam. Ritz, Ritz yedi. Gel ikinci matımı da hızlıca keseyim. <laughs> Sizlediğim bu video 5 like gelse o karakterle oynadığımın videosu gelir. Baba bu olursa. Ha. Herkes gibi bir şey. 10 video da gelmeyi istiyorsa kanala abone ol like atıp bildirimler atmalısın. 5 like çok azdı. Yani başarabileceğimizi inanırım. Eğer bir şey başarabilirse YouTube'a bırakacağım. Ve ben e, videomu hiç kim yorum yazmıyor. Hala da benim şeklimi çekti çekil videosu atmıştım ona göre. En son repost atmıştım. Zaten o da çok geçen pay izlenme rekor kırmadı. 123 yani 1 çüt. Yine de şükür olsun çok da izleyiciler. Başkaları o videonun portu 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 port izlediler. I am kidnap come to the phone. Olsa bunu diyeyim. Korkma hatta çekilir. Çıkan mobil gözləyirəm. Mobil də çıxandan sonra oynamak, po mobil oynama Poplatan Ceptur üçün mobilin videosu gələcək bu arada. Poplatan Ceptur üçün çıxmalı, sonra 4 gün olmalı deyəsə. Bu gün səhər verəmsə ay 26-sı idi. Phoenix də altda yen yəni, bitsimiş. Elə bildim Qasıl da adam. Ay, mətnalar tam düşmədi. Yeni bosumuz Catnap demə, deyilmi, bilinmir. Çünki oyunun yapımçıları dedi ki, yeni bosumuz adı ədədi. Amma bir bos yoxdur bu bölümdə. Yəni Catnap deyil, Dogday ola bilərmi, Catrico olmalı. Bir yerdə 50 min dənə şey ola bilər. 100 saniyə bex patin dağıtdı. Şübhələrim. Mənəm ki, oldu. Arkadaşlar bence Ha, yeni xarakterimiz. Ən son X çıxmışdı, görək indi nə çıxacaq. Rus sadanını sətdim ha. Pil? Yara! Yeni kokteyl yara. kanala abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün videomuz bu kadar idi. Ben size demiştim ki, eğer bu video 5 like gelse, sabahsı günler olsa, yarın ayının oynanış videosu geldi. Sağ olun dostlar, Bye bye.